Günaydın dostlarım. Zarife'nin günlük bakımına hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Zarife'nin ben göz damlasını damlatırken size ne kadar iyileştiğini göstermek istiyorum. Şu fotoğraftaki ilk hali. Bu fotoğraftaki de bugünkü hali. Ne kadar iyileşmiş, siz yorumlarınızı yazın. Şimdi Zarife'nin göz damlasını damlatırken onu tekrar sahiplendirmek istediğimden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten hiç kimse sahiplenmek için bir girişimde bulunmuyor. Dostlarım, Zarife dünyalar tatlısı bir kedi ve bu kışı bahçedeki diğer kedilerle beraber geçirebileceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten kış. Görüyorsunuz, hiç ışık yok. Hava kapkapalı, soğuk. Ve ben Zarife'nin bu kadar küçük bir kedi olarak bahçedeki diğer kedilerle beraber yaşayabileceğini düşünmüyorum. Gel Zarife, şu göz damlanı damlatalım bir yandan. O yüzden <clears throat> Zarife iyileştikten sonra ona ömürlük kalıcı bir yuva bulmak istiyorum ki bu da sosyal medyanın gücüyle oluyor. Sizlere güveniyorum dostlarım. Lütfen Zarife'yi sahiplenmek için bana yazın. Şunun tatlılığına bir bakın. Yani Zarife'yi sahiplendikten sonra ismini de değiştirebilirsiniz. O size kalmış. Ben zaten onu iyileştireceğim ve iç dış parazitlerini yapıp tertemiz bir halde size teslim edeceğim. Evet, dediğim gibi sahiplenmek isteyenler varsa bu tatlı göbüşü yeni yemek yedi bu arada. Bana lütfen yazsın yorumlardan. Mesaj da atabilir. Zarife'yi el birliğiyle sahiplenelim. Eğer sahiplenemiyorsanız bu videoyu repost edin ve daha fazla kişiye ulaştırmaya çalışalım ki belki sahiplenecek birisinin önüne düşer diyerekten sizlere bu sabah için veda ediyoruz. Hoşçakalın.